Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk önce star hediyesi. Süper Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi olur mu acaba? Şu an kötü gidiyoruz diyecektim. Aga ne oluyor? Artık efsanevi olmadı. İkide bir emoji falan veriyor. Ben ne yapacağım <laughs> emojileri? Bana karakter ver. Destansı. Destansı. Aa, Max'e koştum. Süper Ender. Ender. Gene Ender. Süper Ender. <laughs> Ne oluyor arkadaş? Bir an şansımız düştü. Destansı. Bitti diyorum de. Yine destansı. Biz herhalde efsanevi açamayacağız. Gene Ender la yeter. Ama ikide bir Ender veriyor bu. Süper Ender. Gizemli. Squeak çıktı lan. Lan Squeak çıktı. Güzel bir tane karakter oldu ve efsanevi. Bir dakika. üç iki bir. Ooo, ne geldi? Ya yeter yeter. Güzel bir tane karakter çıkardık bu hesaba. Yeni Ender falan. Efsanevi de bulur hatta. Ender. Ender yeter. Kaç tane Ender var? Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim sizi. Star hediyesini açmayacağım, korkmayın. Geldim arkadaşlar. Star hediyesi burada görüyorsunuz. Ender. Destansı. Arkadaş ya sprey veriyor ya emoji falan veriyor. Ama bir tane de karakter verdi. Bitti. Ya Tufa bir dur.
Ya git kardeşim. altı yazdı. üçte parladı. Ne geliyor? Bula kostüm. Geri kalanını geç. Ya hayır. Aga gene simge verdi. Şunu birazcık sessize alayım. Gene oyuncu simgesi. Ya yeter lan yeter, ver bu oyuncu simgesi. üç yazdı. beş. Bok verdi. Bir tane daha karakter var. Aha veriyor mu? Bro kostüm. Ya abi verme bunu ya. Yapma bunu bize Supercell. Başka bir şey. Ay bunu da açamıyorum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.